Planımızın duvarlarını çizmeye başlayalım. Giriş kapısından itibaren başlayacağım. Öncelikle antre ve holün duvarlarını çizeceğim. Siz isterseniz birinci ve A aksın bulunduğu bu köşeden itibaren de başlayabilirsiniz. Başlama noktası size kalmış. Burada giriş kapısı C ve E aksının arasında bulunmakta ve bu duvarları çizerek başlayacağım giriş kapısından itibaren. Öncelikle duvarları çizebilmek için AutoCAD'imize geçelim. AutoCAD'e geçtim. Buradaki resmimi de küçülteyim. Bu şekilde küçülttüm. Bu kenara yasladım ve şekilde yakınlaşıyorum. İlk yapacağımız iş katmanlarımız var mı? Bunların ayarlarını yapmak. Şimdi buraya baktığımda sadece sıfırıncı katmandayız. Ben duvarları çizmek için yeni bir katman oluşturacağım. Duvar katmanı oluşturacağım. Bunun için Layer Properties'e bir kez tıklıyorum. Tıkladıktan sonra yeni bir layer oluşturmak için New Layer butonuna bastım ve bunun adına duvarlar diyorum. Duvarlar dedikten sonra bu çizgimin rengini şöyle lacivert bir renk seçiyorum. yüz yetmiş renk kodunda, isterseniz direkt buraya yüz yetmiş yazarak bu renk kodunu elde edebilirsiniz. OK dedim. Çizgi kalınlığı olarak ise biraz daha kalın bir çizgi tercih edeceğim. Duvarları çizmek için bir milimetrelik bir çizgi kalınlığı tercih ediyorum. OK dedim. Evet, çizgi kalınlığımı da bir milimetrelik çizgi kalınlığı olarak seçtim. Seçtikten sonra Layer Properties penceresini kapatıyorum ve duvarlar katmanına geçiş için duvarlara tıklıyorum. Duvarlara tıkladıktan sonra çizimime başlayacağım. İlk olarak şuradan itibaren başlayalım. Şimdi ölçüler nasıl, bunlar hakkında biraz bilgi verelim. Bir dış ölçülerimiz var akslarımızın üzerinde. Bir de iç ölçülerimiz var. Dış ölçülerimiz görüldüğü üzere mor çizgili yeşil renkte verilmiş. E, iç ölçülerimiz ise altın sarısı renginde görünmekte. Şimdi ölçüleri tabii ki biz vermeyeceğiz. Sadece duvarları çizeceğiz. Ölçüler kısmına geldiğimizde de bunların nasıl ayarlarını yapılacağını sizlere gösteririz. Dış duvarlarımız bizim yirmi beş santim kalınlığında, iç duvarlarımız ise on beş santim kalınlığında. Buna göre çizimimizi gerçekleştireceğiz. Şu an duvarlar katmanındayız. İlk çizgimi çizmek için L tuşuna basıyorum. Enter tuşuna bastım. Yani çizgi komutunu çalıştırdım. Buraya tıkladım. Aşağıya doğru tıkladım. Duvar kalınlığı için yirmi beş yazdım. Enter'a bastım. Çizime çok uzakta olduğum için göremiyorum. Faremin orta tekerini ileriye doğru çevirerek çizimime yaklaştım. Ve buraya kadar çizdikten sonra E S C tuşuna basıyorum. Önce duvarların iç kısımlarını çizeceğim. Yani antrenin iç duvar kısımlarını çizeceğim. Yine holün de iç duvar kısımlarını çizeceğim. Daha sonra dış duvarlar sırası geldiğinde oluşturulacak. Burayı yaptım. Şimdi şuradan itibaren bir ölçümüz var. Bu ölçümüz nedir? Şurada elli beş santimlik bir ölçü verilmiş. Ölçüye baktığımda duvar kalınlığı on beş santim. Bu köşeye kadar ise elli beş santim görünüyor ise elli beşten on beş çıkarttığımızda kırk santimlik bir ölçü var burada demektir. Tekrar L, Enter'a bastım. Buraya tıkladım. Bu tarafa doğru hareket ediyorum. kırk santimlik bir ölçü veriyorum. Yine giriş kapısını oluşturacağım demiştim ilk önce. Giriş kapıma bakıyorum.
Kenarlarda beşer santimlik pervaz boşluğu, ortada da yüz on santimlik bir kapıymış bu. Buna göre çizimimizi gerçekleştireceğiz. Kapıyı çizmeyeceğiz, kapı aralığını oluşturacağız. Kapı aralığı yüz on artı beş, yüz on beş, beş daha yüz yirmi santimlik bir açıklık var demektir burada. Bunu da şuradaki çizgiyi çoğaltarak yapacağım. Bu çizginin üzerine bir kez tıkladım. Daha sonra Ofset komutunu çalıştırmak için O Enter dedim. O Enter dedikten sonra bunun orta noktasından tutup sürükleyeceğim. Bu orta noktaya bir kez tıkladım. Eğer sizler de orta noktaya geldiğinizde midpoint işareti çıkmıyorsa, yani şu yeşil üçgen işareti çıkmıyor ise buradaki O snap ayarlarınızdan sağ tuşla tıklayın. Midpoint'in kenarında şu onay işaretini getirmeniz gerekmekte. Buna ben bir kez tıkladığımda kaybolmakta, bir daha tıkladığımda tekrar onay işareti gelmekte. Tekrar çizim alanıma tıklıyorum ve buradayken buradaki ölçümü gireceğim. beş artı yüz on artı beş toplam yüz yirmi. yüz yirmi yazıyorum. yüz yirmi dedikten sonra Enter tuşuna bastım ve şu dış tarafta bir noktaya bir kez tıklıyorum. Buradaki aralığımı oluşturdum. Yani şuradaki aralığımı oluşturdum. Biraz uzaklaşıyorum. Faremin sol tuşuna basılı tutarak resmimi sola doğru hareket ettirdim. Daha sonraki ölçümüz doksan santim olarak görünmekte. Bu ölçümüzü de yapalım. Şimdi Ofset komutu aktif görünüyor. E S C tuşuna basarak offset'ten çıktım. Çizgi komutunu aktif yapmak için L Enter tuşuna bastım. Şu köşeye bir kez tıkladım ve bu tarafa doğru doksan santimlik bir çizgi çiziyorum. doksan yazdım ve Enter'a bastım. Şimdi yukarıya doğru ölçülerimize bakalım. Burada çeşitli şekillerde ölçülere bakabiliriz. İstersek aks aralıklarını hesaplayabiliriz. İstersek eğer iç ölçüler verildiyse bunların üzerinden de gidebiliriz. Şimdi çizgi kalınlığımız burada yirmi beş. Şuradan bakalım. Burada yüz otuzluk var. Burada bir on beş santim duvar kalınlığı var. Burada bir yüz kırk santim bir e, ölçü var. Yine şurada on beş santim bir duvar kalınlığı var. Daha sonra burada bir ölçü görünmüyor. Karşı tarafına bakalım. Karşı tarafta yüz on santimlik bir ölçü görünüyor. yüz on santim ve daha sonra da yukarıya doğru yine bir on beş santim çıkacağız demektir. Bunu bu şekilde tek tek çizebiliriz veya bütün ölçülerin toplamını hesaplayabiliriz. Ama ben tek tek çizmeyi tercih ediyorum. Bu bazen yakalamalarda bize çok kolaylık sağlıyor. Çizgileri daha sonra da birbirine tamamen tek bir çizgi haline getirebiliyoruz join komutuyla. Şimdi buradaki ölçülere bakarak bunu çizelim. Şurası yüz otuz santim görünmekte. Yukarıya doğru yüz otuz yazıyorum. yüz otuz yazdıktan sonra şuradaki duvar payı on beş santim. Bakın çok yakın olduğumuz için çok uzunmuş gibi geldi çizgi. Aslında çok uzun değil. Şöyle farenin orta tekeriyle uzaklaşıp yakınlaşabilirsin. Yukarıya doğru duvar payı için bir on beş santim yazdım. Enter'a bastım. Şimdi yukarıya doğru yüz kırk bir ölçü vereceğim. Yukarıya doğru faremi biraz hareket ettirdikten sonra yüz kırk Enter yazdım. Daha sonra yine şurada bir duvar kalınlığı var. İç ölçülerden gidiyorum. Aslında şu dış duvarı çiziyoruz şu anda. Tekrar on beş yazacağım. on beş yazdım. Tekrar devam ediyorum. yüz on santim, yani şuradan itibaren, şu noktadan itibaren yüz on santim yukarıya doğru gideceğiz. Hemen yüz on yazıyorum ve şu noktaya kadar geldik aslında. Buradaki duvar kalınlığını da ben biliyorum on beş santim. Yukarıya doğru gidiyorum. on beş yazdım. Enter'a bastım. Şimdi sağa doğru on beş artı beş toplam yirmi santimlik bir çizgi çizeceğiz. yirmi yazdım.
Enter'a bastım. İçe doğru da bir on beş santim çiziyorum ve Enter'a bastım. Ve E S C tuşuna basıyorum. Şimdi ben şu iç duvarların kısımlarını çiziyorum. Yani şuranın içine girmeyeceğim. Antre ile holümü oluşturmak istiyorum sadece. Onun için iç tarafa doğru devam etmeyeceğim. Buradan şimdi kapı eşiğiyle devam edeceğim. Yani kapıyla devam edeceğim. Buradaki kapımın iç genişliği seksen olarak görünmekte ölçüye baktığımda. O zaman şuradaki çizgimi seçip seksen santim dışarıya offsetleyeceğim. Bunun için O'ya bastım. Enter'a bastım çizgi seçiliyken ve orta noktasına bir kez tıkladım. Sağa doğru hareket ediyorum. Eğer bu orta noktayı yakalayamıyorsanız O snap ayarınızdan midpoint'i aktif yapabilirsiniz. Sağa doğru seksen yazıyorum. Enter'a bastım ve dış kenarda bir kez tıklıyorum. Tıkladıktan sonra E S C tuşuna bastım ve şu kapı aralığını oluşturmuş oldum. Ve devam ediyorum. beş santim, elli santim, beş santim, yani altmış santimlik bir çizgi çizeceğim. Bunu beş, elli beş şeklinde de çizebilirsiniz. O şekilde çizelim. L, Enter dedim ve şuraya bir kez tıklıyorum. Sağa doğru beş, Enter. Yine sağa doğru faremi hareket ettirip elli, Enter. Yine sağa doğru beş, Enter diyorum ve aşağı doğru on beş santimlik bir çizgi çizdim. Ve E S C tuşuna basarak buradaki uzunluğumu da çizmiş oldum. Şimdi buradaki kapı aralığımız doksan santim, banyo kapısıymış burası. Bu kapı aralığını da sizlerle oluşturalım. Şuradaki çizgimi seçiyorum. O, Enter diyerek Ofset komutumu aktif yaptım. Bu noktaya tıkladım. Sağa doğru faremi hareket ettirip doksan yazıyorum ve Enter'a bastım. Şimdi sağa doğru çizgimiz oluştu. Faremin orta tekeriyle uzaklaşıp yakınlaştıkça bunu görebiliyorum ve daha sonra buraya bir kez tıklıyorum. Tıkladıktan sonra E S C'ye bastım. Şuradaki çizgimi oluşturmuş oldum ve devam edeceğim. beş santim artı yüz yirmi beş santimlik bir mesafe var. L, Enter diyorum buradayken ve buraya bir kez tıkladım. Orada beş santimlik bir kısım var. beş artı yüz yirmi beş yüz otuz yapar. yüz otuz yazdım. Enter'a bastım. yüz otuz santimlik ölçümü de girmiş oldum ve çizgimi çizdim. Yukarıya doğru da beş santim, Enter, sağa doğru da on beş santim duvar kalınlığını veriyorum ve E S C tuşuna bastım. Şu şekilde uzaklaşıp durumu bir görelim. Nasıl göründüğüne bir bakalım. Evet, şuradan itibaren devam ediyorum. Buradaki çizgime tıkladım. Şuradaki kapı aralığı görünmüyor ölçüsü, fakat bizim oturma odalarımızda veya mutfağımızda kapı ölçümüz neyse orada da aynı şekilde burada doksan santim görünüyor. Burada da doksan santim bir kapı aralığı olduğunu düşünüyorum. Bu çizgimi seçtikten sonra O Enter diyerek offset'i çalıştırdım. Ofset komutuyla bunu yukarıya doksan santim çoğaltacağız. Farenin orta tekerini basılı tutarak çizimimi ekranın ortasına ortaladım ve doksan yazıyorum. Enter'a bastım. Şöyle yakınlaşıyorum. Bir kez tıkladım. Tıkladıktan sonra Ofset komutundan çıkmak için E S C tuşuna basıyorum. Bastıktan sonra şuradaki mesafeyi oluşturacağım. Şimdi buradaki mesafede herhangi bir iç ölçü görünmemekte. Fakat buralardan bizim aks çizgilerimiz geçmekte. Aks çizgi, çizgime baktığımda Ne kadar olduğuna bakalım. seksen beş santim olarak görünmekte. Şuradan şuraya seksen beş santim. Fakat biz şu noktadan itibaren çizeceğimiz için şurada da bir kapı arkası boşluğunun beş santim olduğunu ben biliyorum. Ve buradan beş artı seksen beş doksan santimlik bir çizgi çizeceğiz. Bunun için L Enter'a basıyorum. Bastıktan sonra şuraya bir kez tıkladım. Yukarıya doğru doksan yazıyorum. doksan yazdıktan sonra şuradaki kısmımızın da beş santim olduğunu buradan görebiliyorum. Burayı da beş santim olarak şöyle oluşturuyorum. beş Enter dedim ve yukarıya doğru da duvar kalınlığını on beş santim olarak oluşturuyorum. Enter dedim. Enter dedikten sonra E S C tuşuna basarak bu kısmı sonlandırdım. Şimdi bu kapı aralığını oluşturacağız. Burası da doksan santim görünmekte. Bunun için O Enter diyerek Ofset komutunu çalıştırdım. Buraya tıkladım. Bu tarafa doğru hareket ediyorum. doksan yazdım. Enter'a bastım ve çizgime bir kez tıklayıp bu tarafa doğru geliyorum ve dış taraftayken bir kez tıklıyorum. Ve E S C tuşuna basarak Ofset komutunu sonlandırdım ve şuradan itibaren devam edeceğim. Şimdi buradaki çizgimin boyu ne kadar? Buna bakalım. Biraz uzaklaşıyorum. Şuradan itibaren şu noktaya iyice yakınlaştığımda buradan itibaren burası üç yüz beş santim şuraya kadar görünmekte. Buradan sonra bir duvar kalınlığımız var. on beş santim ve bir de beş santimlik bir mesafemiz var. Yani üç yüz beşe yirmi santim eklediğimizde üç yüz yirmi beş santim yapıyor. Burayı da üç yüz yirmi beş olarak çizeceğiz. Şimdi L Enter diyerek çizgi komutumu çalıştırdım. Şuraya, tam buraya gelip buraya yakalamasını sağlıyorum. Daha da yakınlaşırsanız daha rahat bir şekilde yakalayabilirsiniz. Buraya tıkladım ve üç yüz yirmi beş yazacağım. Biraz faremi sola doğru hareket ettirip üç yüz yirmi beş yazıyorum. Enter'a bastım. Buradaki resmimi de şu şekilde kaydırıyorum. Birazcık da uzaklaştırıyorum. AutoCAD'ime geçip şöyle burayı da farenin orta tekerini basılı tutarak kaydırıyorum. Burada farenin sol tuşuyla resmin üzerine gezinebilirsiniz. Burada ise farenin orta tekeriyle gezinebilirsiniz. Ve içeriye doğru duvar kalınlığımı on beş santim oluşturuyorum. Ve E S C tuşuna bastım. Burası neresi? Oturma odasının giriş kapısı ve buraya hemen bir kapı aralığını oluşturalım. Şuraya bir kez tıkladım. O Enter diyerek Ofset komutunu çalıştırdım. Buraya tıkladım. Bu tarafa doğru hareket ediyorum. doksan yazdım. Enter'a bastım ve şu dış tarafa doğru bir kez tıklıyorum. Tıkladıktan sonra E S C tuşuna bastım ve şuradaki duvarımı oluşturacağım. Buradaki duvarım beş santim, on beş santim, beş daha yirmi santim, yirmi beş santim yapıyor. Hemen oluşturalım. L Enter diyorum. Şuraya bir kez tıkladım. Bu tarafa doğru yirmi beş yazıyorum. Enter'a bastım ve iç duvar kalınlığı için şöyle on beş yazıyorum. E S C tuşuna basarak çizgi komutunu sonlandırdım. Şuradaki mutfak kapısının kapı aralığını oluşturalım. Şuraya geliyorum. Yakınlaşıyorum şekilde bir kez tıkladım. Çizgimi seçtim bu şekilde. O harfine bastım. Enter'a basarak Ofset komutunu aktif ettim. Buraya tıkladım. Bu tarafa doğru doksan yazıyorum. Enter'a bastım. Şu dış tarafta bir noktada bir kez tıklıyorum ve E S C tuşuna basarak sonlandırdım. Sonlandıktan sonra L L, Enter'a bastım ve şu noktaya gelip yakalamasını sağlıyorum. Buraya tıkladım. beş yazıyorum. Enter'a bastım. Şimdi aşağı doğru hareket edeceğiz. Şuraya kadar geldik. Bu noktaya kadar. Aşağı doğru ölçümüze bakalım. iki yüz on beş görünmekte. Buraya da iki yüz on beş yazıyorum. iki yüz on beş yazdıktan sonra aşağı doğru bakalım. Biraz uzaklaşalım. Şuradaki duvar kalınlığını oluşturalım. Bunun için de on beş yazıyorum ve E S C tuşuna bastım. Şimdi salon kapısının girişine geldik. Burası doksan artı doksan yüz seksen santim görünüyor. Şu çizgime bir kez tıkladım. O'ya bastım. O ile Ofset komutunu çalıştırdıktan sonra Enter'a bastım ve şuraya bir kez tıklıyorum. Biraz uzaklaşıyorum. Biraz da farenin orta tekeriyle şöyle ekrana ortalıyorum. Aşağı doğru yüz seksen yazıyorum. Enter'a bastım. Ve Enter'a bastıktan sonra daha işim bitmedi. Dış tarafına doğru bir noktaya doğru geliyorum ve bir kez tıklıyorum. Ve E S C tuşuna basarak Ofset komutunu sonlandırdım. Şimdi buradan aşağıya iki yüz on beşlik bir çizgi daha çizeceğiz. Şu noktadan itibaren iki yüz on beş. Şöyle farenin orta tekeriyle çizimi yukarı alıyorum. L, Enter diyerek çizgi komutumu çalıştırdım. Buraya tıkladım. Aşağı doğru iki yüz on beş. iki yüz on beş yazıyorum. Enter'a bastım. Hatasız bir şekilde çizimimi tamamladığımı düşünüyorum. Çünkü tam uç noktaya kadar gelmiş olduk. Yani buraya birleştirmiş olduk. Antre ve hol kısmını tamamladık. Videomuzun bir sonraki bölümünde ise salon kısmının çizimini yapacağız.